Harika.
Geçiyoruz yaylara. Yaylar zaten mutluluk içerisinde olmaları gerekiyor ama hepsi şikayetçi.
Aa,
Ne mesajlar? Aygül Hanım bu hani düzelecekti, Jüpiter hani yaydaydı da bolluk bereket gelecekti, başıma gelmeye <laughs> kalmadı diyenler var.
yapmayın ya. Hiç bilmiyorum. Bilmediğim için de yorum yapamıyorum ama şimdi bilenler demek ki.
Evet, tabii bizdeki şimdi bu bizim ekip dediğimiz yani ciddi böyle taraftar gibiler ve bu işi çok ciddi takip ediyorlar.
Tabii. Evet, değil mi? Tabii.
Ve artık biliyoruz yani böyle bir aile gibiyiz. Aa, o Venüs'ü şöyle yayım burada olmuş, 3. evimden bu geçiyor, bu noktadayız.
Harika, harika.
Şimdi yaylar bu zamana kadar evet Ekim'de Jüpiter yaya geçti.
Peki.
Yani çok mutlu oldukları olaylarla karşılaşmadılar. Şimdi bu Venüs-Jüpiter kavuşumu, hani dedik ya Kral Edward'ın aşık olduğu o dönem 1936'lı yıllar.
Evet.
Şimdi onların da böyle aşk ve ilişkilerde hayatlarını, vizyonlarını, bakış açılarını değiştirecek, onları aşka aşık edecek birileriyle karşılaşma fırsatları yüksek bir dönemdeler. Bunu değerlendirsinler. Belki şu olabilir. Çok seven biri karşılarına çıkar. Yaylarda şöyledir. Ya benim de sevdiğim olsun. Böyle bir algıları vardır ama sizi çok seven insana da şans verebilirsiniz. Orada biraz dağınık davranmasınlar.
Çok güzel.
Onu seven, onlara ilgi gösteren, uzun zamandır özellikle ilgi gösteren birileri varsa hayatlarına dahil etsinler. Şans versinler, değerlendirsinler.
Değerlendirsinler.
Kariyerleriyle de ilgili iyi bir başarı elde edeceklerini düşünüyorum. Özellikle 17 Şubat'tan sonra beklentilerini 17 Şubat'tan sonraya alabilirler bence.
Peki.
17 Şubat'a kadar yüksek bir beklenti içerisinde olmasınlar.